Adem bir tane kolay seç işte ya.
Neydi ya?
Haydi da vakit gidiyor. Adem.
Evet.
He.
Biz e, mesela e, örneğin sabaha doğru kalk, kalkarken e, bazı insanlar e, bir yere giderler, bir şeyler, hayır hayır bir şeyler yemek için, yemek için bir şeyleri, evet dışarıya çıkarız ya hani böyle mesela bir şeyler yemek için ne yaparız?
Tuvalete. Mutfağa aparatif mi? Kahvaltı mı bir şeyler?
Evet, kahvaltıdan önce ne, mesela hani bizim Türk, yok neyse geç bunu da.
Aparatif mi?
Güzel geldi ama. Güzel geldi.
Bir de bana diyor anlatamıyorsun diye.
otuz saniyeniz kaldı.
Evet, biz mesela e,
He.
dünyaya geldiğimizde biz evet doğduk da doğduk evet doğduk doğduğumuzda bizi nereye götürürler?
Doğduk.
Ee, kimlik çıkarmak için, kimlik çıkarmak için,
Küveze. Şeye e, neydi orası ya?
kimlik çıkarmak için bizi nereye götürürler?
Ah unuttum.
on saniye.
Unuttum vallahi unuttum Adem.
Kimlik çıkarmamız için hangi resmi?
Nüfus müdürlüğü.
Ha, nüfus, tamam nüfus.
Nüfus.
Evet.
Nüfus kütük.
Evet, nüfus kütük.
Nüfus kütüğü.
Evet işte bu.
<laughs>
Bildiler.
Bildik mi?
Bravo.
Nüfus kütüğü ne ya?
Nüfus kütüğünü bildiler.
Şu an sizi ayakta alkışlıyorum.
Sayı onların.
Bravo! Bravo!
iki sıfır yaptı ünlüler.
Kütüğü. O ne?